Peki ya origami ile sadece kağıdı değil, zamanı ve mekanı da katlayabilseydik? Hayal edin, parlak bir kağıt parçasını ellerinizde döndürürken her katlama evrenin dokusunu da biçimlendiriyor. Bir turna kuşu yapar gibi geçmişe, geleceğe ya da bambaşka bir yere bir anda geçiş mümkün mü? Belki de bir köprü, bir yıldız veya karmaşık bir labirent şekliyle evrenin sırlarını çözebilirdik. Küçük bir hata, bizi hiç bilmediğimiz bir zamana ya da mekana sürükleyebilirdi. İnsanlar bu gücü keşfettikçe yeni topluluklar ve düzenler ortaya çıkardı. Farklı zaman dilimlerinde yaşayanlar birbirine bağlanır, mekanlar iç içe geçerdi. Zamanda yolculuk edenlerin anıları birbirine karışır, mekanda kaybolanlar yeni dünyalar bulur, belki de kendi hayatlarının alternatif versiyonlarıyla karşılaşırdı. Her katlama, seçimlerimizin sonsuzluğunu ve olasılıkların çeşitliliğini simgelerdi. Zaman ve mekan bir kağıt gibi elimizde şekillenirdi. Geçmiş, şimdi ve gelecek arasındaki sınırlar bulanıklaşırdı. Bu güç, insanlara yaratıcılığın ve sorumluluğun ne kadar iç içe geçtiğini, her kararın evrenin dokusunu nasıl etkilediğini bir kez daha hatırlatırdı. Böyle bir dünyada her katlama yeni bir macera, her kıvrım yeni bir keşif olurdu.